Dördüncü gündeyiz. Arkadaşlar ocak kamp ateşi söndü ve <clears throat> ikimiz de ölmüşüz. Bir tane insan var, o da şimdi ölmeye çabalıyor. Neyse bir şey böyle oluyor. Arkadaşlar 100 gün kalıyoruz. Yay. Ben ölüyorum ve bir tane kız da var, o da ölüyor. İki tane 5 kişiydik. İkisi öldü. Ve çıktı. Şimdi bir kişi kalmış. Bakın isterseniz gözüm. Bak şu hayatta Hamdan 1143 şu ölüyor. Lan yes! Yes! 100 güne ulaşıldı. Ben bekleyeceğim arkadaşlar. Sizinle bekleyeceğim. Tabii ki de videoyu durdurmuyorum. Arkadaşlar buradaki 6 gün geçmesine sebep olan her şey benim için. İki çocuğu kurtardım, yasaklar yaptım. Yani ben yaptım. Hepsini ben yaptım. İnsanlar bir şey yapmaya çok bot ama bu nasıl? Bu küçüyor, bu küçüyor. Çok zevkli ya. Lan tarla içine kaldım ölecek diye bu. Bizi bir canlandırsaydı ya. Arkadaşlar benim burada bir şeyler yazmışım. Revive. Revive. Please. Me. Yani diyorum please beni canlandır. Yani ne olur beni canlandır. Me yazdım sonunda çünkü beni canlandırsın. Arkadaşlar abone ol. <gasps> Lan. Sen ne yaptın oğlum? Sen ne yaptın? Lan Hamdan, Hamdan. Neden çıktın? Şimdi. Arkadaşlar bakalım günümüz 100 olmuş mu? Belki yalan oyun. Ben şöyle ön sonunda şey yaptım. Belki de yalandır. Yalandan oynuyor. Yalan oynuyorum. Arkadaşlar size bir hediyem var. Stevie bir unit var. Arkadaşım göstereceğim. Bak ne yapıyor arkadaşlar. Göreceksiniz yesin. Ama benden küçük olanlar varsa demez tabii ki de. Bakalım arkadaşlar kalmış mıyız? Kalmamış mıyız bence? Kalmışız gerçekten.
50 elmasımız oldu. Bakalım sınıflara bir. Oo, bu da iyi ama bu yok. Yok. Bu ne ölümsüz. İstedim ben bunu. Arkadaşlar şöyle elmas seviyeleri yalan. Öyle bir şey yok. Buradan sallıyorsunuz. Mesela benim elmasım 20 idi. Salladım salladım çıktı. Ne geldi yazdım. 10 elmas geldi. Bakalım yine sallayalım. Please admin 200 diamond. Bak böyle bir şey yazmıştım bence. Yok olmadı. Arkadaşlar bakın artık herkes benimle gelirse. Ya şimdi ben nasıl 100 gün hayatta kaldım onu diyebilirsiniz. Tabii ki de hileyle. Hile açtım. Dermişim. Arkadaşlar gerçek. Arkadaşlar şimdi gözlüğün ben gösteriyorum şeyi. Sunucumu. Hoppala. Bakın arkadaşlar. Bunu hepsini kimin sunucusundaysam o verdi. Normal sunucuda değilim şimdi. Bakın. Arkadaşlar abone olursanız gösteriyorum. Olmadıysanız göstermem. Gözlüyorum. Abone olun. Bakalım bakalım bakalım. Oluyor musunuz? Bence oldunuz abi. Bence like'ları da yapıştırdınız. Arkadaşlar bir bu. Bir bu. Bakın kaç veriyor. Bir bu, bir bu, bir bu. Vay. Bir bu, bir bu. Arkadaşlar ben bakın kaç veriyor. Bir bu, bir bu, bir bu. Vay. Bir bu, bir bu, bir bu. Sonra bu, sonra bu da. Bunu da vermiş. Ve bunu da, bunu da vermiş. Vallahi verdim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi benim mesela geldi. Mesela Strawberry Elephant geldi. Ben nasıl alacağım? Lan nasıl alacağım? Lan onu gelen en botunu en aşağıya koyacağım. En birinci yere. Çünkü gerisi hızlı bir satacağım alacağım. Şöyle mesela traktörü nasıl alacağım? Bu. Neyse arkadaşlar bay bay.
Bay bay. Siz videodan çıkın, ben durdurmam. Neyse durduruyorum. Lan.